Gözüne sen... tak bakayım. Hadi. Hadi. Tak bakayım. Ay, geçiyor. Oy ne bu? Oy dedesinin bir deresi. Ellerine bakar ısmarladık. <laughs> Çok fazla inlemeyelim de uykuya dalsın çocuk. Çok hareketli değil mi? Abisine benzeyecek galiba. Hem hocana da aşk olsun. Bir ellemedik bu otel kaldıydı. Buranın da huzurunu kaçırdı işte. Ay hiç alışık değilim böyle şeylere. Elin adamına rezil olduk, öyle değil mi? Aman, adam da gıcığın tekiymiş canım. Neydi onun adı? Kemal Mine. He. Azıcık müzik sesinden ne olur? Çocuk canım bunlar. Yani sana ne efendim, sana ne? Bu ne rezalet? Bu ne terbiyesizlik? Böyle otel mi olur canım? Siz müşterilerinizle dalga mı geçiyorsunuz? Müdür Bey, ne yapıyorsunuz? Kemal Beyciğim, Kemal Beyciğim, bir sıkıntınız mı vardı acaba? Güneşlenirken kim koydu bu sandalyeyi önüme? Ee, efendim, çok özür dilerim yani. Bana bakalım. Kim yaptıysa bulacaksınız. E, tabii efendim tabii ki buluruz. Bana masal anlatmayın. Yeter artık. Ne bu ya? Rezil ettiniz beni herkese karşı. <laughs> sen be, sen tövbe ne bu be? <laughs> Kim yapayım, yapmıştır dersin ben. ha? Kim? Bizimki. Ha? Yok canım yani, sanmam. <gülüyor> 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 Aa. Burası bizim otel değil mi ayol? Aa evet burası. Dur bakayım. Bu Mehmetcan'ın dün fotoğraf çektirmek istediği futbolcu. Bora değil mi bu? Bora, o bu. Tanınmış futbolcu Bora, Bodrum kaçamağında bir güzelle yakalandı. Aa. Şimdi nişanlısının ne tepki vereceği düşünülüyor. Bak, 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 bak. Aa! Bak, bak, buralarda çekilmiş işte. Evet, burası işte. Bak, bak. Aşkım, bir tanem, ne olur dinle. Vallahi billahi foto montaj. Benim başka kızla ne işim olur ya? Bora! ...demek benimle ne işin olur ha? Alçak! Oh, çok iyi oldu. Hak etmiş. Bu ne rezalet? Bana bir sorun mu vardı efendim? Böyle otel işletmeciliği mi olur arkadaşım? Efendim, bir yanlış anlaşılma olmuştur her ya. herhalde. Bir, bir çekil bir sana... kardeşim, çekil. Bunun hesabını vereceksiniz. Şey, bir konuşalım, bir sakin olun efendim. Görüşelim isterseniz. Burnuma kötü kokular geliyor. Bence bu da Memoca'nın işi. Çok tuhaf neler Esma. Bak sen dinlen bak Buranın güzelliklerinin tadını çıkaracaksın, boş ver. Demem o canı, boş ver. Ha, değil mi ya? Şuraya bak, her yer yemyeşil, muz ağaçları. Üstünde muzlar, hiç görmediydim. <laughs> ha, şuradaki ada mı? Ha hey, o Yunan adası. Aa, bak, bak hele. Yunan adası ha. Ne var? Ha. Bak, bu akşam bir konser varmış. Ne dersin, gidelim mi buna? Gidelim. Güzel olur. Beraber balığı yaparsın. <laughs> Esma, Urfa'ya gittiğimizde biz de sıra gecesine giderek. gidek ya. Ama bunlar da aşkım, cincim, canım falan aşkım arkadaşları var, aşkım adımda da ben Çocuklar da dönmeyi bilmedi ha. <laughs> <laughs> ee, onlar şimdi o koy senin, bu koy benim geziyorlardır Mehmet Beyciğim. Değil mi? Büyükleri düşünen kim efendim? Olsun canım, bizim de ufaklığımız var yanımızda değil mi? Ee, <laughs> Ece, Ece nerede? Ece yok, ah! Ece! Ah! Ece! Ana, Ece yok! Nerede çocuk? Ay, Ay, çocuk, geçti mi buradan? Ece! Ay! havuza düşmesin çocuk. Kız mü? <laughs> Şöyle iki yaşında küçük bir kız çocuğu gördünüz mü? Görmedim efendim. Nasıl görmezsin kardeşim? Ece! Allah Allah! Ece! <laughs> çocuğu gördünüz mü küçük bir çocuk? Nasıl görmezsin? Kocaman çocuktu. Allah <laughs> Allah!

Ya laçlanma dur bulacağım. Yo Allah'ım aklıma mugayyet ol. Küçücük çocuk nereye gider ya? Bu kadar böyle ya. Ah, ya biz de siz ilgileniyorsunuz zannettik. Ben laptopuma bakıyordum. E sizin dizinizin dibindeydi çocuk. Görmedik hanımefendi. Uyuyor sandık ne yapalım yani? Allah Allah. E, i̇ki dakika gazeteden başınızı kaldırsaydınız görürdünüz çocuğu. Ayıp etme Esma. Sayın misafirlerimiz. Tesisimizin mutfak kısmında iki yaşlarında başıboş gezen bir kız çocuğu bulunmuştur. Bililerin dikkatine. Ah, mutfaktaymış Şemca. aman canım boş verin. Çok şükür neyse bulduk çocuğu. Hadi gidip alalım mutfaktan hadi. Sakin mutfak. Ya, ne ilgisiz insanlar var canım. İki yaşında çocuk başıboş bırakılır mı? Hiç mi rahatsız olmuyorlar canım? Rezil olduk. Yereyim mutfağa. Yereyim mutfağa. Ne diyor bunlar ya? Hiç sesini çıkarma yerden göğe haftalar. Hadi gidelim şu mutfağa. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de, benden de yaramaz, küçük ağa kalbimizin sevmiş.